Nikahın öyle dinisi gayri dinisi olmaz. Nikahın şartlarına uyulduğu zaman bugün bizim resmi nikah bütün şartları taşıyor. Nikahta asıl olan iki tarafın rızası, irade beyanı, kamuyla paylaşması, topluma bunu ilan etmesi ve bugün bizim düğünlerde takılan takılarda zaten o kadının mehir hakkı ve şahitler huzurunda bu irade beyanlarını ortaya koyması. Bu yeterli.
Dini nikahın şartlarından neydi biraz önce? Bir, evlenecek erkekle kadının Müslüman olması, değil mi? İcap ve kabulün olması. Başka iki tane Müslüman erkek şahidin veya bir Müslüman erkekle iki Müslüman kadının şahit olması gerekiyordu. Ve icap ve kabulün da dili geçmiş zamanla olması gerekiyor. Yani hem icabın hem de kabulün dili geçmiş e, kipiyle olması gerekiyor. Yani mesela şimdi resmi nikahta ne diyor? Falan oğlu falan, falan kızı falanla evlenmeyi kabul ediyor musun diyor, değil mi? O da diyor ki evet diyor. Evet ediyor musunun karşılığıdır. Ediyorum demektir. İkisi de geniş zaman kipiyle. Halbuki bu bir vaattir. Bununla nikah kıyılmaz. Nikahın olabilmesi için kesin olması gerekiyor. Bu da dili geçmiş zamanla olması gerekiyor. Evlenecek olan kimse ya da onlara o sözü söylettirecek kimse falan kızı falan, falan oğlu falanla şu kadar mehir karşılığında onu zevc olarak, eş olarak kabul ettin mi demesi lazım. O da ettim demesi lazım. Orada hazır olan iki tane şahit de bunu görecek ve işitecek. O zaman nikah kıyılmış olur. Peki resmi nikahta ne yapılıyor? Aynı orada da evlenecek olan kız ve erkeğin kabulü gerekiyor, değil mi? Ama peki resmi nikahta evlenecek olanların Müslüman mı gayrimüslim mi olduklarına hiç bakıyorlar mı? Bir Müslümandan bir, iki Müslüman da evlenebilir resmi nikahta. Bir Müslümandan bir kafir de evlenebilir. İkisi de kafir olsa evlenebilir. Süt kardeşleriyle evlenilebilir resmi nikahta. Başka? İki şahit erkek olsun olmasın. Önemli değil. İki erkek şahit de olabilir. İki kadın şahit de olabilir. Bir erkek bir kadın da şahit de olabilir. Şahitlerin Müslüman olması veya olmaması hiç önemli değildir. İsterse papaz gelir şahitlik yapabilir. Dolayısıyla resmi nikah budur. Dinen böyle bir nikah geçerli değildir. Resmiyette resmi nikah olarak geçerli olsa bile dinen böyle bir nikah geçerli değildir. Ve böyle bir nikahla kıyılan evlilikte İslami bir evlilik olmaz. Ha, vatandaşlık gereğidir ya da bazı hakların kaybolması diye işte efendim eşlerimizle eşlerimizi bu sistemde sürdürebilmemiz için resmi nikahta kıyılıyor. O ayrı bir mesele. Ama Müslümanın mutlaka dini nikah kıyması gerekir kardeşim.
Bakın bugün geldiğimiz nokta ilahiyatçı hocalar ne diyorlar? Dini nikah diye bir şey yok. Halbuki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde bize nikahı emrediyor emir fiiliyle. Enkihu emir fiilidir. Nikahlayınız. Şimdi adam gözümüzün içine baka baka diyor ki dini nikah diye bir şey yok. Nikah bir tedbirdir, devlet yapar. E şirk adına. Arkamdaki sandalyeye dayanarak, belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak emir olan şey ibadettir. Nikah bir ibadettir. Nikah ibadettir. Ayette min fadli buyuruyor. Allah'ın fadlına sebeptir. Bu meseleyi ne kadar değersiz gördüğümüzü gösteriyor. Ondan sonra da soruyoruz değil mi? Niye P K K'dan biz bu kadar çekiyoruz? Niye bizim içimizde işte şu örgüt var, bu örgüt var? Nikahsız olan bütün nesil örgüt olacak da ondan. Allahu Teala'nın rahmet tornasından geçmeyen her şey bozuk çıkacak.